Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bizim misafirlerimiz geliyor. Onun için salata çeşitleri yapacağım ama hepsini ayrı ayrı video yapacağım ki karışıklık olmasın diye. İlk önce patates salatası hazırlayacağım. Onun için patatesleri haşladım. Şöyle küp küp doğradım. İçerisine de sırasıyla malzeme kırmızı fasulyelerden haşlanmış mısır, konserve mısır, salatalık turşusu bir kase. Şöyle ben kırmızı lahanadan aldım, mor lahanadan. Biraz ondan katacağım. üç dört dal yeşil soğan doğradım. Bir az bir şey de dil otu doğradım taze olarak. Baharatını da katabilirsiniz kurumuş halini. Şöyle bir tane limonun suyu. Bir tane salata tozu. Biraz da nar ekşisi. Bir yarım çay bardağı kadar. Tuzot. Tuz yerine tuzot kullanıyorum. Ben daha güzel tat veriyor. Şöyle bir benim biberim çok acı. O yüzden yarım tatlı kaşığı kırmızı biber. Bir de ben şu turşunun, salatalık turşusunun suyundan biraz katıyorum. Güzel oluyor. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım hepsini. Biraz vakitli hazırlarsanız bunun sosu güzelce çektiği zaman daha güzel oluyor. O yüzden ya da akşamdan da hazırlayabilirsiniz. O zaman her şey sosu daha güzel oluyor. Patates salatalarımızı da böyle şekillendirdim. Üzerlerine de turşu koydum. Tek kişilik servis olarak. Bugünkü tarifimiz de böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.